Sevgili izleyiciler, biraz önce provasını izledim. Muhteşemdi. Dilek Pehlivan tanıyacağız ancak soralım, siz manken misiniz, şarkıcı mı efendim? Bu güzellik mi?
Ben Rumeli Trakya sanatçısıyım. Bizim türkülerimizi icra ediyorum. Ama mankenlere benzetiyorlar galiba hani boydan ötürü.
Evet, güzel de olunca sesiniz de bir harikaydı.
<laughs> Fizikten dolayı. Evet.
Kısmen dinledim.
Hı, teşekkür ederim.
Şimdi konserde zaten daha bir keyifli dinleyeceğimizi, izleyeceğimizi düşünüyorum.
Çok sağ olun. Hı hı. Evet. Hı hı.
Biraz tanıyalım sizi sevgili Dilek Pehlivan.
Evet. Ben iletişim mezunuyum, radyo, sinema, televizyon. Aynı zamanda müzik üzerine yüksek lisans yapıyorum Mimar Sinan Üniversitesi'nde. Ve ailem müzisyen. Zaten orkestram da ailemden oluşuyor.
Öyle mi?
İzleyeceksiniz birazdan.
Kaç kişi var aileden?
Kardeşim var, babam var. Onlar da evet müzisyenler.
O ne güzel, ailece.
Evet, aile orkestrası.
Harika. O zaman bir sahne rahatlığı da oluyor değil mi?
Ben de evet, ben de solistim, solistleriyim.
Evet. Harika, harika.
Güzel bizim Trakya'mızın, Rumeli'mizin türkülerini seslendireceğiz birazdan.
Evet. Yani tam üç ayak üstündesiniz değil mi?
Efendim?
Tam üç ayak üstüne düşmüşsünüz.
<laughs> Şanslıyım.
Dört ayak, üç ayak derler ya, yani dengeyi kurmuşsunuz, evet.
Evet. Zaten olmasa böyle bir şeye kalkışamam. Çünkü müzik ekip işi kesinlikle. Hani bir sesle olabilecek bir şey değil.
Peki sahne ne zamandır var?
Evet. Hı hı. Çocukluğumdan beri var. Hani dediğim gibi ailede olduğu için evet yetişiyorsun.
Genelde çünkü aile, evet, müzisyen olduğu için doğru.
Ailede yetişiyorsun önce. Şimdi zaten yüksek lisans yapıyorum müzik üzerine.
Evet, evet. Hı hı.
İleride müzik üzerine yazılarım olacak. Yani müzik analizleri yapacağım. Müzik tarihiyle ilgili.
Baba ne çalıyor?
Babam saz çalıyor. Kardeşim klarnet çalıyor.
Klarnet.
Hı hı.
Siz söylüyorsunuz.
Ben söylüyorum.
Oh, harika.
<laughs> Evet.
Peki nerelerden geldiniz? Nerelisiniz? Biraz açalım. Bir Rumelilik var.
Şöyle babam Selanik, evet babam Selanik göçmeni.
Tamam, söylediniz onu ama biraz daha açalım istiyorum.
Evet. Annem de Arnavut Priştine'den göçmeni.
Hı hı.
Priştine'den.
Annem benden.
Evet, annem Arnavut, babam Selanik göçmeni. Ben Trakya'da doğdum büyüdüm ama kökenler Rumeli.
Rumeli.
Rumeli olunca biz de tabii hem Trakya hem Rumeli müziğine hakim oluyoruz. Hem Balkanlardan da türküler biliyoruz.
Şimdi bu akşam neler var söyleyeceklerin arasında?
Şimdi öncelikle 10 Kasım anısına atamızın sevdiği şarkılar Vardar Ovası, işte Kırmızı Gül'ün Ali var, Bülbülüm Altın Kafesi gibi bu şarkılarla ilk önce başlayacağız. Ardından da Rumeli kostümleri giyeceğim ben. Güzel bir Rumeli kostümümüz var.
Bir folklor ekibinin...
Hane Moda Evi'nden giyiyorum.
Hı hı.
Rumeli'mizden türkülerimiz olacak. İşte Trakya, Balkanlar, Rumeli, İstanbul, Çanakkale bölgesi bütün böyle. Bir de folklor ekibimiz var. Onlar da eşlik edecek bize. Onların kendine ait bir gösterisi olacak. Bir de benle de olacak. Güzel, cıvıl cıvıl, tam tam böyle Rumeli olacak.
Evet, bir harmanlama yapacağız diyorsunuz. Harika, harika.
<laughs>
Ben hiç heyecanlı görmüyorum sizi. Bayağı bir rahatsınız. Yani o küçüklükten beri gelen bir rahatlık mı?
Aslında çok heyecanlıyım da artık böyle şey profesyonel.
Hiç yok öyle bir şey. Ben çok sanatçıyla röportaj yaptım. Herkes neredeyse böyle çok profesyonelleri bile inanılmaz bir heyecan içinde.
Evet.
Sen çok rahatsın.
Ben rahat mıyım? <laughs> Aslında ben içimde çok büyük bir heyecan vardı.
Kesinlikle.
Herhalde onu dizginliyorum.
O olacak zaten. O heyecan olmazsa bu iş yapılmaz.
Evet.
Onu biliyorum ama sevgili izleyiciler, ben Dilek Pehlivan'ı zaman zaman birkaç yerde de tanıdım.
Hı.
Onun yeteneğini, kabiliyetini biliyorum ve iddia ediyorum, diyorum ki çok yakın bir gelecekte sizler de onun yeteneğine, kabiliyetine çok yakinen vakıf olacaksınız ve bir yıldız olacak. Bundan hiç benim şüphem yok. Sen ne diyorsun?
Ya aslında böyle yıldız olma gibi bir şey, hedefim yok açıkçası. Ben işte bizim kültürümüz yaşasın gerçekten.
Ama olacaksın. Ben bunu...
Müziklerimiz, kültürümüz yaşasın. Biz gençler hani bunlara sahip çıkalım. Kendimizden sonra gelenleri anlatalım düzgün bir şekilde. Zaten yüksek lisansım da bu alanda, kültür ve müzik alanında eğitim alıyorum yüksek lisansta da.
Hı hı.
Amacım hani katkıda bulunmak. Hani böyle şöhret olayım gibi bir düşüncem yok.
Ama olacaksın. Ben bunu hissediyorum. <laughs> Tecrübelerime dayanarak da söylüyorum. Evet, sahne ne kadar sürecek takriben?
1,5 saat, belki hani 2 de olabilir ama bir buçuk.
1,5 saatlik.
Şu an 1,5.
Evet. Daha önce Göktürk'te çıkmış mıydın?
Göktürk'te çıkmadım. Daha önce Sultan Gazi Belediyesi ve Kültür Merkezi'nde, Bayrampaşa Gençlik Merkezi, yani Kültür Merkezi'nde aynı zamanda.
Hı hı.
Şimdi burası Eyüp oldu.
Eyüp oldu. Ben Eyüp'ten buraya aşağı yukarı 25-30 kilometre geldim.
Eyüp'e bağlı burası, evet.
Bayağı dışarıda Eyüp'e bağlı olduğunu yeni öğrendim.
Eyüp'e bağlı Göktürk Kültür, evet, Göktürk Kültür Merkezi ve bunun akabinde Zeytinburnu Kültür Merkezi var.
Bilmiyordum. Çok da güzel yer.
Beylikdüzü var. Bir de Kağıthane gibi gözüküyor ama şu an hani Beylikdüzü ve Zeytinburnu kesin gibi.
Hı hı.
Yani Aralık ve Ocak aylarında.
O da hayırlısı.
Orada da yine aynı şekilde böyle bu konseptte folklor ekibi, Rumeli, Balkan, türküler.
Peki. Peki albüme dayalı herhangi bir çalışma, düşünce vardır mutlaka da herhangi bir çalışma var mı?
Düşüncem oldu ama şu an günümüzde gördüğümüz gibi bir şey yapmak istemiyorum. Ben daha farklı bir şey yapmak istiyorum. O yüzden şu an araştırma aşamasındayım.
Bir single, klip vesaire bunlar olur ama değil mi?
Şimdi öyle hani bir şey, evet bir şey böyle çekip oraya buraya atma gibi bir şey değil.
Albüm olmasa bile.
Gayet böyle Türkiye'de yurt, mesela biz bunu Türkiye'de yapıyoruz bu şarkılarımızı. Bunu yurt dışına çıkabilecek platformda bir şey yapmak istiyorum ben. Yurt dışında da.
İşte iddialı değil görüyorsunuz biraz önce. <laughs> Evet.
Mesela şöyle bir fikrim var. Mesela bizim bu türkülerimizi İngilizce ve farklı başka dillerde. Yani 3 tane yabancı dil biliyorum. İngilizce, Almanca, Rusça. Hani onlarla harmanlayıp yapabilirim. Aynı zamanda İngilizce öğretmeniyim bu arada. Öğretmenlik de yapıyorum. Hem öğretmenlik, evet, evet.
Devam ediyor mu öğretmenlik? Çok iyi.
Burada bir okulda öğretmenim. Hem öğretmenlik var hem yüksek lisans var müzik üzerine. Dediğim gibi yaparsam öyle bir artık burası değil de yurt dışı için.
Hı hı.
Yurt dışına yönelik bir şey olur. Bizim kültürümüz tanısın oradakilerde.
Peki hiç podyuma çıktınız mı? Podyuma çıktınız mı hiç?
Podyumda da evet, yaklaşık 3-4 ay 3-4 yıl önce pardon.
Yani. Hı hı.
Çıkmışlığım da olmuştu.
Tahmin ediyorum çünkü öyle bir evet, teklifler geliyor.
Fizikten ötürü evet. Fizikten ötürü. Oyunculuk da yapmıştım bir ara öyle ufak tefek şeylerde evet.
Ne güzel, ne güzel, evet.
Oyunculuk eğitimim de var. Radyo televizyon mezunuyum zaten. İletişim mezunuyum söylemiştim. Ya bütün böyle sanatla ilgili her şeyde bulundum ama burada sanki burası televizyon programı da yaptım.
Peki televizyon programı yaptın mı?
Radyo programı da Kıbrıs'ta yapmıştım.
Deneyimin oldu galiba ufaktan da olsa, evet.
Evet oldu. Hatta teklifler de var. Ama işte dediğim gibi eğitimcilik ve hala eğitim alıyor olmam, hani zamanım yok diğerlerine fazla.
Evet.
O yüzden yapamıyoruz program.
Peki, artık biz yolunuz açık olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dilek Pehlivan'ın şimdi o güzel şarkılarına geçelim, dinleyelim. Sizler de karar verin sevgili seyirciler.
Mayadadan kalkan kazlar, Mayadadan kalkan kazlar, al topuklu beyaz kızlar, al topuklu beyaz kızlar. Yarimin yüreği sızlar, yarimin yüreği sızlar, eğlenemem aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Eğlenemem aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım rakı parası. Mayadın yıldızıyım, Mayadın yıldızıyım, ben annemin bir kızıyım, ben annemin bir kızıyım. Efendimin sağ gözüyüm, efendimin sağ gözüyüm, eğlenemem aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Eğlenemem aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım rakı parası. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar ovası, Vardar ovası, Kazanamadım rakı parası. Çıksam Rumel'in düzüne, alsam o Safiye'yi dizime. Çıksam Rumel'in düzüne, alsam o Safiye'yi dizime. Safiye kınalar yakmış, on parmağım elime. Safiye kınalar yakmış, on parmağım elime. Ar gelir Osman'a ar gelir, Safiye de kar yola dar gelir. Ar gelir Osman'a dar gelir, Safiye de kar yola dar gelir. Kıratımı bahçeye bağladım, Osman'ı gurbete yolladım. Kıratımı bahçeye bağladım, Osman'ı gurbete yolladım. Osman gurbetten dönünce üç gün üç gece ağladım. Osman gurbetten dönünce üç gün üç gece ağladım. Ar gelir Osman'a dar gelir, Safiye de kar yola dar gelir. Ar gelir Osman'a dar gelir, Safiye de kar yola dar gelir. Sendeki kaşlar bende de olaydı vay. Sendeki kaşlar bende de olaydı vay. Kaşları senden, rastı benden, ela gözü küçük hanımda ayıramam ben.
Senden. Kaşları senden, rastı benden, ela gözü çıkanı da ayıramam ben senden.